Herkese günaydın. Bu sabah bir uyandık, baktık her yer kar. Şöyle göstereyim size. Biz şimdi ne yapacağız? Kızlarımla birlikte kahvaltımızı yapacağız önce. Sonra kapının önüne kartopu oynamaya.
Anne, anne, anne kargazıdan yapmak için kar var mı?
Günaydın. O kadar buluruz herhalde.
Yoktu ben.
Günaydın anne.
Günaydın.
Sana da günaydın papatya.
Günaydın.
Günaydın. Ve şimdi kahvaltımızı yapacağız. Dediğim gibi sonra hemen kendimizi sokağa atacağız.
Onun çatılar da olmuş. Keşke çatıya yetişebilseydik.
Evet. Çatılara bak.
Dev gibi. Aslında buradan bakınca yetişebiliriz gibi sanki.
Rabbim bu kış, bu kar ve kışta halen daha çiçek açan menekşe gibi herkesin umutlarını yeşil tutsun.
Galiba ama.
Herkesin hayallerini güçlü kılsın.
Anne hala mı menekşe? Sen hala mı menekşe?
Biz şimdi kahvaltımızı yapalım. <laughs> Bizim evde an itibariyle durum bu. Cam kuşu oldu bu kuzular. Tatlım ineceğiz birazdan, tamam mı?
Sen kışlar. Ne?
İneceğiz birazdan.
Hayır, ben yemek yemedim.
Koltuğun tepesinden inmiyorlar tabii ki. Uzun zamandır hiç kar görmedi çocuklar. Hatta doğduğundan beri bir kere anca gördüler.
Anne, ben hiç hatırlamıyorum ama.
Onu da hatırlamıyorlar tabii ki.
Ben de çünkü.
Bebektik ama anne, anne.
Dışarısını bile görmedik. Anne, şey şu motorun üstünü ve aşağısını gör, motorun kumunun olduğu yeri göstersene.
Efendim tatlım. Evet tatlım, oraya motosikleti koydular, almıyorlar da kimin olduğunu bilmiyorum ama.
Ama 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 arkadaşlar şey e, merdivenler merdiven aşağısında var.
Hı.
Oraya gidebilir miyiz anne?
Gideriz, şöyle yola doğru çıkarız birazdan. Yemeğimizi yiyince, tamam mı anne?
Oo, yollarda daha çok var.
Bugün yağar herhalde daha çok.
Yar bence. Kay. Merhaba, merhaba, merhaba.
Arkadaşlar biz hazırlandık. Apartmanımıza kadar aşağı indik. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Kızların büyük karla buluşması. Çok heyecanlılar. Bakalım. Uuu, bekle kızım. Kayarsın annem, bekle. Ay çok güzel. Islak yerlere basma, tamam mı kuzum?
Çok mu sulu? Şu yola doğru gidelim mi?
Evet. Ah!
Hadi yola doğru gidelim, gelin.
Anne!
Gel buraya gel.
Basınca ıslak oluyor.
Gel gel. Buraya gel, bence suyun içinden yürüme. Gel şuradan gidelim.
Anne!
Bak karla mermere aynı anda basmayın.
Anne!
Efendim.
Ben de şurada, şurada oynayayım.
Bak şuradan bir gidelim, yolda daha çok var. Hadi.
Gördüm arabayı geç.
Öykü karla mermer aynı anda basma tatlı, mermere doğru gel.
Anne!
Öykücü mermere doğru gelir misin anne?
Anne!
Bu tarafa gel yani, bu tarafa.
Gelemiyorum araba. Anne yolda. Biraz artık açıyor. Yıkıyor, tamam mı?
Karda yürüme mücadelesi.
Anne araba geçmez değil mi?
Yoldan geçebilir. Arabamıza da bakalım mı?
Anne. Aa! Aşağı inebilir miyim?
İn bakalım.
İnebilir
Aa kızlar baksanıza ağaç ne kadar eğrilmiş. Bu ağaç böyle değildi.
Aa, evet. Bu benim ağacım.
İn anne.
I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. Stars shone in our eyes like the lights of fireflies. We were obsessed and we felt warmth in our chests. Your heart was full of dreams. It made you feel extreme. Give me a sign if you keep it in mind. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know You, you don't know me too. When you will be forever young. Now I don't know you.
Biz evimize geldik arkadaşlar. Çocuklar dediğim gibi çok üşüdüler. İlk kez bu kadar soğukla karşılaşıyorlar. Hemen eve gidelim, ağlamak istiyoruz falan dediler. Yani o kadar çok üşüdüler. Şimdi eve gelip kendilerine ödül olarak tablete Coco Pops koydurdular.
Ağlamak mı istiyoruz?
Sanki zorla dışarı ben çıkarmışım gibi. Kızlar üşüdünüz mü? Bir anlatın bakayım.
Ellerim çok üşüdü.
Evet, çok üşüdük.
Hallerim değildi, sadece ellerim üşüdü benim.
Eldivenlerim de ıslandı değil mi Öykücüğüm sen?
Öyle. Üşüdüm.
Şimdi ısındın mı?
Biz ice cream bir şeyiz. Az önce.
Hı. Şimdi eve geldik bakalım. Kar yağmaya biraz daha devam ediyor. Eğer böyle devam ederse akşamüstü bir daha çıkartacağım dediğim gibi kapının önüne.
Ay iki kişi.
Ama devam etmezse bu soğukta bir daha çıkartmayacağım.
İki kişi ya.
Çok üşüdüler çünkü.
Yok artık.
Eve gelmeyi kendileri hissettiler. Şimdi evimizdeyiz.
Yani beklememek için iki tane düğüm, düğmelerimi
Bakalım gün içinde bundan sonra ne yapacağız? Benim cam kuşları yuvasına döndü gene. Kızlar nasıl dışarısı?
düğmeleri. Anne düğmeleri.
Taş buluruz sokakta.
Anne bu kayda ne taşı?
Evet haklısın. Dışarısı nasıl anne?
Volleyball.
Voleybol.
Volleyball var mı evde?
Tatlım.
Alırız. Alırız.
Dur bakayım, ben de bakayım.
Bim'den alırız. Anne ya.
Oo, sokağa bakın kızlar.
Burada. Ne?
Pencerenin önünden belli oluyor. Bak ne kadar kar oldu.
Peçete koparırız. Ondan sonra küçük bir parça koparırız. Yuvarlayız, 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 yuvarlayız.
Ay çok soğuk bugün.
Bak. Yuvarlayız, yuvarlayız.
Yemekten sonra çıkarız, tamam mı tatlım?
Hayır, aklıma bir şey geldi.
Evet biz kızlarımla hazırlandık. Kahvaltımızı yaptık. Üstümüzü başımızı giyindik. Kızlar, kızlar her daim hazır.
Merhabalar. Merhabalar.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Nereye gidiyoruz?
Teyzem sen gidiyor. Sen gidiyor.
Evet biz şimdi teyzesiyle Baran abisiyle buluşacağız. Sonra buradan hep beraber sahile gideceğiz. O sahilde çok fazla kar varmış duyduğumuza göre. Biz de bunu değerlendirmek istedik değil mi kuzum? Tamam biz şimdi kızlarım hazır sayılır. Ben de eksiklerimi tamamlayıp buradan doğru sahile kartopu oynamaya. Tekrar sahilde görüşürüz.
Teyzem ne yapacağız?
Teyzenleri alacağız tabii ki. Ay biz çıktık ama çok kötü, bu kadar tahmin etmiyorduk. Çocukların ayaklarının yarısına kadar bile kar var. Hiç Ereğli'de daha önce bu kadar çok kar görmemiştim.
Ay anne.
Efendim tatlı.
Anne bak.
Oo. Biz şimdi ne yapalım? Biz şu merdiveni takip ederek. Aa teyzenler geliyor. Çağır teyzeni.
Teyze.
Teyzenler geliyor annem. Çağır teyzeni. Çok güzel. Ay ben seni yerim, şunun güzelliğine bak. Öykü hava almaya çıkmış.
Gerçi yemek yok. Gel gel gel. Evet.
Bizden mi çekindi ki?
Yok.
<laughs> Şöyle çekilelim biz.
Geçememiştir o şuradan korkuyor.
Gel annem gel. Ay ben seni yerim. Kızım bak teyzen geliyor annem hadi.
Teyze!
Seda şey nerede?
Hadi!
Ay çok güzel. En son bu kadar kar yağdığında iki bin sekiz yılıydı. Baran yeni doğmuştu. Ondan sonra görmedik. Geldi abisi de geldi, teyzesi de geldi kızımın.
Geldim teyze.
Tam zamanında inmişiz değil mi? Ay çok kar var. Hadi sahile.
Güzel canım.
Hı hı.
Düştük.
Bak bak. <laughs> Savaş başladı. Ay.
Ümit ya da bere almamışım.
Ne anlamışsın?
Bere giymemişim. Sen de.
Benim çantamda var bir tane, vereyim sana.
Yok yok şu atkıyı Allah'tan al.
Kızların yedek bereleri var çantamda.
Şöyle dur. Hadi oğlum.
Hadi sahile doğru yürüyelim.
Hadi. Hadi gel.
Ay Allah'ım tipiyle başladı resmen. Şu Ereğli.
Her zaman olmaz bu.
Bu Ereğli'de. Karlan bile başka güzel oluyor memleketim. Şöyle. Ereğli'yi özleyenlere de karlı görüntüyü gösterelim. Tipiyle yağıyor resmen. Biz şu an evden çıktık. Evimiz yakın zaten. Hemen sahile geldik. Sahil kenarı.
Dayı, köprünün üstünden bizim eve geçememiş Mustafa Karda.
Sahil kenarında bu kadar kar varsa
Ha, annemle babam gidememiş.
yüksek kesimler nasıl acaba?
Baba burada böyleyse
İçi ve Sarıkazı tarlasından yukarı çıkamamış mesela. Sahilin güzelliğine bakın Allah'ım. Ereğli'm benim. Güzel memleketim.
ya da çarşamba günü anne. Parka gidelim mi?
Rabbim bu, Rabbim bu zor günde evi ocağı olmayanlara, aşı yemeği olmayanlara yardım etsin.
Ya da çarşamba günü.
Allah'ım çok uzun yıldır bu kadar tipiyle bir yağmur olmamıştı. Şöyle göstereyim bakın. Burası çay bahçesi. Masanın üzerindeki kardan karın kalınlığını tahmin edebilirsiniz. Yazın güzel de kışın da başka güzel. Ereğli'mi özleyenlere gelsin. Kızlar melek yaptınız mı?
Ya.
Bakayım. Ay nasıl?
Bana da bir şey yapma.
Kuşlara bakın. Kızlar kuşlara bakın. Ağaçlıktan sahile kadar gelmişler.
Kızık.
Keşke ekmek getirseydik ya. Kızım korkutmayın kuşları, tamam mı?
Teyze bu kardı nerede bulacaklar yemeği?
Ya. Hadi melek yapın.
Ben de mi?
Sen de yap.
Ha birlikte.
Hadi kızım.
Ortaya ben geçeyim.
Öykü nasıl? Mutlu musun?
Evet çok mutluyum. Ne ara video açtın sen?
Dur şuraya.
Vallahi virüsten insanların eve girmesi doğayı kendine getirdi değil mi Baran?
Evet.
Kaydı.
Çok güzel yağıyor. Hadi melek yapın.
Zümrüt teyze.
Canım.
Bir kapatsana videoyu.
Bir dakika. Hadi melek yapın.
Yapacağız.
Gidiyor muyuz? Kızım ne kadar kar var, ölçtün mü? Öykü arkanda bir sürü kuş var. Doya doya tadını çıkarın. Belki bir daha bu kadar çok kar yağmayabilir.
Melek yaptı.
Melek mi yaptın annem? Şapkanı düzelt istersen. Şapkanı düzelt. Allah'ım çok güzel yağıyor.
Anne.
Yüksek kesimlerde elektrik ve doğalgaz yokmuş maalesef. Öykü. <laughs> Kaybolursun karın içinde.
Melek.
Kuşlara bak yavrum ya.
Kuş, kuş geliyorum kuşlar. Bağırıyorum yardım. Çıkıyor.
Bakın sahilde kimi buldum.
Ha tamam anam.
Ha? Yavrum eldivenle giymemişsin Gökhan.
Oğlumdan kızımı buldum. Kime verdim ya?
Niye?
Üşüdü elleri.
Öykü gördün mü ablanı?
Hı hı.
Evet.
Ay. Biz sahilde biraz kartopu oynattık çocuklar, eve geldik ama çocuklar çok üşüdüler, ağlamaya başladılar çok üşüyoruz diye, o kadar soğuk yani. Kar oynamaya hoşlarına gitti. Yedek, yanıma yedek eldiven, yedek atkı, şapka falan almıştım ama gene de çok soğuk. Üşüdük anne, artık eve gitmek istiyoruz dediler. Ve burada halen daha kar yağıyor. Size şöyle bir diyorum. Halen daha yağıyor. Çocuklar geldiler. Hemen üstlerini başlarını değiştirdim sıcacık. Yataklığına gidip imkansız olan bir şeyi yaptılar ve yorganın içine girip yatmak istiyorlar. Benim çocuklarımın bu haline hiç alışık değilim. Kuzum, çok mu üşüdünüz?
Hala dönüyorum.
Hala donuyorsun. Yarın tekrar çıkmak ister misiniz?
Hayır.
Neden? Kar eldiveni almaya gidecektik yarın ama.
Ha, doğru.
Tamam mı aşkım? Hadi siz şimdi ısının. Tamam. Şimdi çocukları battaniyenin altına odalarına koydum. Onlar orada ısını dursun. Tabii benim de ısınmaya ihtiyacım var. Kendim için de hazırladım, kahve yapacağım. Ben de sıcak bir kahve içeyim artık. Kahvemi yaptım. Bol sütlü kahve yaptım kendime. Çok soğuk çünkü birazcık ısınmam lazım. Yanıma tatlımı da aldım. Ben şimdi koltuğuma biraz dinlenmeye geçiyorum. Biliyorsunuz bugün çok kar vardı Ereğli'de. Çocukları hava aldırmak için teyzesiyle buluştuk ve sahile gittik.
Çünkü onlar doğduğundan beri bu kadar çok kar yağmamıştı. Çok az yağmıştı. Onu da zaten çok fazla hatırlamıyorlar. Onlar için de iyi oldu. Bizim için de çok iyi oldu. Temiz bir deniz havası almış olduk. Sahil havası almış olduk. Karla birleşince her şey daha güzel oldu. Eğlendiler çocuklar. Biz de güzel vakit geçirdik ama artık üşüdük. Ah, eve gidelim diye ağlamaya başlayınca kıyamadım tabii ki, eve geldik. Sonra gördüğünüz gibi onları yataklarına yatırdım. Sıcak bir şeyler içirdim. Ben de sıcak bir şeyler içip içimi ısıttım biraz. Oturduk, dinlendik. Sonra beraber yemek hazırladık. Akşam yemeğimizi yedik. Çayımızı içtik. Günümüzü böyle bitirdik. Bizden bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese Ereğli'den kucak dolusu sevgiler, iyi geceler. Tekrar görüşmek üzere.